Aşk dediğin nedir derler. Aşka dokunamazsın ki. Aşka dokunamazsın ki. Can dediğin kimdir derler. Güneşe yaklaşamazsın ki. İşte aşk güneş gibidir. Bazen yakar, bazen de ısıtır seni. Sevsen de, sevmesen de hem yanarsın hem de yakarsın. Tutulur dilin, konuşamazsın. İçindekileri dökemezsin kimseye. Damla misali akar gidersin bu diyardan. Ağlarsın, ağlatırsın. Hüzün gelir yağmur gibi. Yaz yaz bitmez kara sevda. Anlatsam roman olur. Sandığın değil, yandığın kadarmış aşk. Seni gözüm görüyor ama kalbim hasretinle yanıyor. En zoru da bu. Ve ben anladım ki insan sadece görmediğine hasret kalmazmış. Bazen kalp özler, eller özler. En tuhafı da insana hiç dokunmadığı yerin hasretiymiş.